Arkadaşlar merhabalar. Veraset ve İntikal Vergisi Kanunu 3 parçaya bölmüştük. 3 parçadan birinci parçayı gördük. Şimdi ikinci parçayı ne yapacağız? Göreceğiz. Bu kanunun ilerleyen maddelerini ne yapacağız? Göreceğiz. Kanun arkadaşlar maddesi intikal türü durumu, intikal türü durum ve beyan süresi. Burada neye bakacağız? Veraset yani ölümle alakalı bir durum nedir? Mükellefle ölüm aynı ülkede ise ne yapacağız? Beyanname biz 4 ay içerisinde yapmamız lazım, vermemiz gerekiyor. Mükellef nerede? İstanbul'da. Ölüm nerede olmuş? Bursa'da olmuş. Yani nedir? İkisi de Türkiye'de. O zaman nedir? Beyan süresi 4 ay olmuş oluyor. Burada yalnız şuna dikkat etmemiz lazım. Örneğin diyelim ki ölüm İngiltere'de olmuş ama mükellef de İngiltere'de. Bu durumda da yine ne olmuş oluyor? Beyan süresi 4 ay olmuş oluyor. Ölüm mükelleflerden herhangi bir tanesi yabancı ülkede ise bu durumda süre 6 ay oluyor. Kanun koyucu demiş ki ya bunların bir tanesi Türkiye'de, bir tanesi yabancı ülkede. Ya bunların birbirlerine haberdar olma ihtimalleri biraz zor olur. O yüzden 2 ay fazla sürelim verelim demişler. Ölüm diyelim ki Türkiye'de oldu. Mükellef nerede? Yunanistan'da. Bu durumda kanun koyucu demiştir ki beyan verme süresi 6 ay olsun demiştir. Ölüm ve mükellefler farklı farklı yabancı ülkelerde ise bu sefer kanun koyucu demiş ki ya bunların ikisi de farklı yabancı ülkelerde, bunlar birbirlerine haber olma şansları biraz zor olur. O yüzden 2 ay daha fazla süre verelim demişler. Mükellef nerede vefat etmiş? Bulgaristan'da vefat etmiş ama ölüm neredeyse Rusya'da. İkisi nedir? Farklı yabancı ülkeler. Bu durumda kanun koyucu demiştir. Beyan verme süresi 8 aydır demiştir. Gaiblik durumunda, gaiblik kaybolma demektir. Gaiblik durumunda beyan verme süresi 1 aydır demiştir kanun koyucu. Mahkeme kararının tesciline itibaren bir ay içerisinde yapılacaktır. Beyanname verilecektir. Gaiblikte yalnız iki tane durum vardır. Birinci durum ise gaiblikte kaybolma var ama kaybolma bu durumda ölüm tehlikesiyle kaybolma var. Bu durumda bir yıl beklenmesi yeterli. Bu durumda ne yapılabiliyor? Gaiblik için başvuru yapılabiliyor. Örneğin deprem gibi durumlarda ne yapılabilir? Gaiblik kararı bir yıl geçtikten sonra bulunabiliyor. Bir de gaiblikte yine kaybolma var ama uzun zamandır haber alınamama olayı var. Yani burada ölüm tehlikesi belirgin değil, bariz değil. Bu durumda ise kanun koyucu diyor ki en az diyor 5 yıl beklemeniz lazım diyor. Ölüm tehlikesi varsa 1 yıl beklenmesi gerekiyor. Ölüm tehlikesi yoksa 5 yıl beklenmesi gerekiyor. Ondan sonra gaiblik başvurusu bulunulabiliyor. Bir diğer devam edersek eğer, diğer ivazsız intikallerde kanun koyucu diyor ki bu durumda diyor sizin diyor yapmanız gereken işlem malları diyor hukuken diyor aldığınız tarih var ya diyor o tarihten itibaren bir ay içerisinde yapacaksınız, beyannameyi vereceksiniz diyor. Örneğin bağıştan mesela diyelim hibede ne yapacağız? Bir ay içerisinde beyanname vermemiz gerekiyor. Yarışma, çekiliş ve şans oyunlarında ise kanun koyucu bu durumda gerçek ve tüzel kişiler bunları ne yapıyor? Düzenliyor. Bu çekiliş ve yarışmaları düzenliyor. Bunları kanun koyucu yarışma çekiliş tarihini takip eden ayın 20'sine kadar ne yapılacaktır? Beyannamesini verilmesi gerekir diyor.
Veraset İntikal Vergisi Kanunu'na göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Yanlışı bulacağız. Adana ölüm Türkiye'de gerçekleşmiş, mükellefler yabancı bir ülkede ise memlekette ise ölüm tarihini izleyen 6 ay içerisinde verilir. Doğru. Ölüm yabancı bir memlekette gerçekleşmiş, mükellef de ölenin bulunduğu memlekette ise ölüm tarihini izleyen 4 ay içerisinde verilir. Bu da doğru. Ceyhan ölüm yabancı bir memlekette gerçekleşmiş, mükellef de Türkiye'de ise ölüm tarihine itibaren 6 ay içerisinde beyanname verilir. Doğru. Ya buradaki kastımız ne? Ya bu mesela bakın Türkiye, bu ne yabancı ülke? Ne oldu? Türkiye yabancı ülke olunca ne oluyor? 6 ay oluyor. Burada yabancı memleket ama aynı yabancı memleket olduğu için süre nedir? Aynı 4 ay. İkisi de Türkiye'de olsa yine 4 ay oluyordu. İkisi de aynı yabancı memlekette olursa yine 4 ay oluyor. Ölüm yabancı bir memlekette olmuş. Mükellefler nerede? Türkiye'de. Yine süre ne oluyor? 6 ay oluyor. Yani şunun aynı. Denizli ölüm yabancı bir memlekette gerçekleşmiş ve mükellef ölenin bulunduğu memleketten başka bir yabancı memlekette ise kanun koyucu demişti. Bunların dedi birbirine haberdar olma şansı yok. 8 ay demişti olsun. Edirne ölüm Türkiye'de gerçekleşmiş. Mükellef Türkiye'de ise ölüm tarihi itibaren 3 ay diyor. Hayır arkadaşlar, bunun doğrusu nedir? 4 ay içerisinde beyanname verilmesi gerekir diyoruz. Yanıt Edirne. Veraset İntikal Vergisi Kanunu'na göre hakkında gaiblik kararı verilen kişinin gaiblik kararından ölüm siciline kaydolduğu tarihi takip eden hangi süre içerisinde beyanname verilmesi gerekir? Gaiblik durumunda beyanname verme süresi nedir? Bir aydır. Bir ay içerisinde ne yapılacaktır? Beyanname verilmesi gerekiyor. Gaiblik durumunda beyan verme süresi ne kadar? Bir aydır diyoruz. Verginin matrahı ve ilk tarhiyat. Burada genel matrah genellikle kanun koyucu diyor ki vergi usul kanunundaki değerleme hükümleri var. Bu değerleme hükümlerine göre ne yapacaksınız? Değerleyeceksiniz diyor. 12. maddede yazılı borç ve masraflar bu değerden düşülür. Biraz sonra göreceğiz onu. Hangileri düşebiliyoruz kazançtan, hangisini düşemiyoruz. Kalan miktar vergi matrahı ne yapılıyor? Oluşturuyor. Ticari sermaye durumu ne zaman olur? İktisadi işletme varsa limite şirket, anonim şirket diyelim ki miraslık olarak kalmışsa bu durumda ne de ticari sermaye söz konusu oluyor. Bilanço esasına tabi ise ölüm tarihindeki önceki son takvim yılı bilançosuna göre öz sermaye ne yapılır? Tespit edilir. İşletme hesabı olabilir veya götürü olabilir. Ölüm tarihindeki ticari varlığı ne yapar? İfade eder. Mükellef isterse ölüm günü itibariyle çıkarılacak bilançoyu esas alabilir. Ayrıntıda vergi usul kanunu ilgili bölümleri uygulanır. Eğer bir gayrimenkul varsa gayrimenkullerin değerlemesi emlak vergisine esas olan beyan değeriyle ne yapılıyor? Değerleniyor. Ticari işletmeye dahil olsun ya da olmasın aynı kural nedir? Geçerli. İlk tarhiyattaki farklarda ceza istisnası yoktur. Menkul mallar ve gemilerin ise değerlemesi rayiç bedelle, vergi usul kanunundaki değerleme hükümlerinden rayiç bedelle diyor kanun koyucu değerlenir diyor. İdare ile mükellef beyan arasındaki fark %50'ye kadar ise bu fark için ceza uygulanmaz demiş kanun koyucu. Hisse senetleri varsa bu durumda kanun koyucu iki parçaya bölmüş bunu. Demiş ki eğer borsaya kayıtlıysa bu hisse senetleri ölüm tarihinden önceki 3 yıl içindeki en son işlem görme fiyatına göre değerlenir. Borsada kayıtlı değilse, işlem görmemişse borsada itibari değer yani nominal değerle değerlenir demiştir kanun koyucu.
Tahviller ise Vergi Usul Kanunu 266. maddesine göre değerlenir. Genelde itibari değer veya piyasa değeri üzerinden değerleme ne yapılıyor? Yapılıyor. Yabancı paralar borsa aracı ile değerlenir. Borsa aracı yoksa Maliye Bakanlığı tespit etmiş olduğu kur üzerinden değerlemeye tabi tutulur. Hakların ise değerleme ölçüsü haklar tescil edilmiş haklarsa tapu sicilinin tescil sırasında kaydedilen değerle değerlenir. Diğer tüm haklar sınai mülkiyet, telif, imtiyaz ve benzeri haklar ne yapar? Oluşur. Tapu sicilinde bedeli gösterilmeyen haklar ve diğer tüm haklar mükellef tarafından değerlenmez ve ilk tarhiyata dikkate alınmaz. İdare tarafından tarhiyat ne yapılır? Yapılır. Genel süreç ilk matrahta ve ilk tarhiyatta genel süreç mükellefler yukarıdaki esaslara göre değerleme yapıp beyanname ile bildirirler. İdare beyannamenin verildiği tarihten itibaren en geç 15 gün içerisinde ilk tarhiyatı yapar. İkmal ve ceza. Tarh edilen vergiler malların vergi usul kanununa göre kesin değerler üzerinden ikmal edilir, yani tamamlanır. İlk beyan ile idarenin vergi usul kanununa göre bulduğu değer arasındaki farktan doğan vergi için gayrimenkuller hariç vergi ziyanı cezasının yarısı uygulanır diyor kanun koyucu. Veraset İntikal Vergisi Kanunu'na göre bilanço esasında defter tutanlar da ölüm tarihine tekaddüm eden takım yılı bilançosuna göre bulunacak öz sermaye aşağıdakilerden hangisiyle ifade edilir? Adana, Esam, Bursa, Tahvilat, Ceyhan ticari sermaye, Denizli ticari zarar, Edirne ticari kazanç, ticari sermaye ifade ediyor. Yanıt Ceyhan. Değerleme günü mallar hangi tarihteki değerleriyle değerlenerek hangi tarihteki değerler üzerinden vergilendirilecektir? Kanun koyucu demiş ki miras durumu varsa mirasın açıldığı gün, yani ölen kişinin öldüğü gün değerleme günü olarak tespit edilir diyor. Bağış varsa diyor siz diyor o malları diyor hukuken diyor iktisap ettiğiniz gün ne yapacaksınız? Değerleme günü olarak ne yapılacaktır? Tespit edilecektir. 7338 sayılı Veraset İntikal Vergisi Kanunu'na göre miras yoluyla vuku bulan intikallerde mirasın açıldığı, diğer suretlerde vaki intikallerde malların hukuken iktisap edildiği gün bu vergiye konu olan mallar açısından aşağıdakilerin hangisini ifade eder? Değerleme gününü ifade eder arkadaşlar. Yanıt Denizli'dir. Değerleme gününü ifade ediyor. Tenzil bulunabilecek borçlar ve masraflar. Yani veraset intikal vergisi kanununa göre biz ne yapacağız? Vergi ödeyeceğiz ama ne yapabiliriz? Bazı giderleri düşebiliyoruz. Hangi giderleri düşebiliyoruz? Murisin borçlarını düşebiliriz. Ama bu nerede geçerli? Sadece veraset vergisinde nedir? Geçerli. İntikalde böyle bir şey geçerli değil. Miras bırakanın borçları varsa bu borçlar ne yapılır? İndirilir. Örneğin banka kredisi varsa, senetli borçları varsa bunu ne yapabiliyorsunuz? Düşebiliyorsunuz. Miras bırakanın ödenmemiş vergi borçları varsa onları yapabiliyorsunuz? Düşebiliyorsunuz. Malın aynına ilişkin borçlar. Diğer suret iktisaplarda bağış, hibede de nedir? Bu geçerli. Sadece intikal eden malın kendisine ilişkin borçlar. Örneğin bağışlanan eve ipotek kredisi, o mala ait vergi borçları ne yapılır? İndirilir. Önemli istisna, bağışlayan malın borcunu üstlenmişse veya üstleneceğine dair taahhütte bulunmuşsa bu borç indirilmez.
Yurt dışı borçlar ve vergiler. Türk vatandaşlarının yurt dışındaki mallarında bu uygulama nedir? Geçerli. Yurt dışındaki mala ait borçlar ne yapılabilir? Düşülebilir. O mal için yabancı ülkede ödenmiş veraset intikal vergileri indirilir. Yalnız iki tane şart var. Birinci şart, bu kalemlerden yapılacak indirim beyan edilen ilgili yurt dışı malın değerini aşamaz. İkinci şart ise borç ve vergilerin tevsik edilmesi, yani belgelendirilmesi gerekmektedir diyor kanun koyucu. Cenaze masrafları sadece veraset vergisinde mümkündür. Miras bırakanın yıkanması, kefenlenmesi, defnedilmesi için yapılan makul ve gerçek masraflar. Gerçek masraflar ve makul olması lazım. Bunlar diyor kazançtan indirim konusu yapılabilir. Genel kural bu tümü için geçerli. Yani hem verasette hem de intikal vergisi için geçerli. Tüm bu borç ve masrafların beyannamede açıkça gösterilmesi, istenirse belgelenebilir olması şarttır. Yani belgesiz bir gideri düşme şansımız bizim yok. Aksi takdirde indirim hakkından yararlanılamaz demiştir kanun koyucu. İhtilaflı borçlar, icra veya dava konusu alacak ve borçlar beyannamede açıkça ne yapılması lazım? Gösterilme zorunluluğu var. Ondan sonraki aşama vergi durumu. Vergi hemen tahsil edilmez. Neden? Çünkü bir borç var. İcrada, davada borçlar var. Ondan dolayı vergi hemen diyor kanun koyucu biz almayacağız. Dava ve icra sonucu kesinleşene kadar vergi ne yapacağız? Erteleyeceğiz demiştir kanun koyucu. Tecil süresi en fazla 10 yıl. 10 yıldan fazla yapma şansı yok vergi dairesinin. Mükellefin yükümlülüğü ne? Mükellef 6 ayda bir ne yapacaktır? Bildirim yapacaktır vergi dairesine. Dava ve icra durumu dilekçeyle vergi dairesine bildirmek zorunluluğu var. Eğer mükellef 6 ayda bir bildirim yapmazsa ne olur? Tecil iptal edilir. Vergiyi vergi dairesi hemen ne yapar? Tahsil etme için yoluna başvurur. Verginin tarhı, tarh demek hesaplama demek. Vergi mükellef tarafından beyanname üzerinde ne yapılır? Tarh olunur, yani hesaplanır. Madde 15 arkadaşlar yürürlükten kaldırılmıştır. Verginin oranları, tarifesi, vergi iki kısım vergiydi biliyorsunuz. Bir tanesi veraset vergisiydi. Veraset vergisindeki bu oranları kullanıyoruz. İntikallerde ise ne yapıyoruz? Bu oranları kullanıyoruz. Oranlar biraz <coughs> ezberlemek için biraz basit. Veraset yoluyla uygulanan oranlar tek sayılar 1, 3, 5, 7 ama en son çift sayı 10 olarak ne yapabilirsiniz? Aklınızda tutabilirsiniz. 1, 3, 5, 7, 9 olmamış da 10 yapmışlar. İvazsız intikallerde ise 10'dan başlıyor oran ve 5, 5 artıyor. 10, 15, 20, 25, 30 olarak ne yapıyor? Artıyor. Yalnız burada şöyle bir durum var. Kanun koyucu torpil yapmıştır. Demiştir ki anneye, baba, eşe ve çocuğa eğer demiştir siz karşılıksız bir intikal yapıyorsanız bu oranları demiş uygulamayın demiştir. Yarısını uygulayın diye bir kural ne yapmıştır? Getirmiştir. Anne, baba, eş ve çocuklardan ivazsız intikal edilenler varsa bu durumda vergi oranı ivazsız intikal tarifesinin yarısı ne yapılır? Uygulanır. Kanun koyucu aile için böyle bir torpil yapmıştır. Şans oyunları ve yarışma ve çekiliş ikramiyeleri için %20 oranında stopaj olarak vergi kesilir. Bu vergi nedir? Fatura değeri olaraktan esas alınaraktan bu vergi hesaplaması yapılır.
Türkiye'de uygulanmakta olan aşağıdaki vergilerden hangisinin tarifesi çifte artan oranlı vergi özelliği taşımaktadır? Gelir vergisi, kurumlar vergisi, veraset intikal vergisi, katma değer vergisi, dijital hizmet vergisi. Bu vergilerden veraset intikal vergisidir. Çünkü neden? Vergi oranı 1'den 3'e atlıyor. 1'den 1,5 olması lazım. 1,25 olması lazım ama direkt olarak 3 kat birden artıyor. 3 birden 3'e atlıyor. 3'ten yani 3,5 olması lazım ama mantıken düşündüğünüz zaman 2 kat olursa 6 oluyor. 6 da olmuyor. 3'ten direkt 7'ye atlıyor. Yani bayağı bir zıplama var. O yüzden kanun koyucu buna çifte artan oranı demiştir. Sizler de eklemek istediklerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Yorumlara konu önerilerinizi yazabilirsiniz. Yeni içeriklerden haberdar olmak için ücretsiz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. İyi çalışmalar diliyorum.